Selda'dan Doğal Lezzetler. YouTube kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar, okullar açıldı. Bugün harika bir açma tarifiyle geldim sizlere. Çocuklarımızın beslenmesine gerçekten harika bir tarif. Kesinlikle favoriniz olacak. yüzde yüz garantili. Gerçekten muhteşem. Hemen malzemelerimize başlayalım. Malzemelerimiz iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle bir bardak sütümüz var. Bir bardak suyumuz var. Bunlar ılık olacak arkadaşlar. Mayamızın çabuk gele-, gelmesi için bir çay bardağı yüz milimlik bardakla sıvı yağımız, bir yemek kaşığı kuru mayamız, iki yemek kaşığı toz şekerimiz var. Burada iki tane yumurtamız var. Sarısını ayırıyorum üzeri için. Yumurta beyazını hamurumuzun içerisine kullanıyorum. Tuzumuzu sonra koyacağım. Güzelce karıştırıyorum hepsini. altı su bardağı burada unumuz var. Unumuzla beraber bir tatlı kaşığı dolu dolu tuzumuz var arkadaşlar. Tuzumuzu da ekliyorum. Kesinlikle bu açmayı deneyin, vazgeçemeyeceksiniz. Çocuklarımızın beslenmesine, okuldan geldiklerinde arkadaşlar buz yapın açmanızı, buzluğa kaldırın. Dilediğiniz zaman çıkartın. Aynı şekilde tazeliğini koruyor. Malzemelerimi detaylı bir şekilde açıklama kısmına yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Yıllardır yaptığım bir tarif. Kalan unumuzu da koyuyorum. altı bardak unumuzu da ilave ettim. Güzelce yoğuracağız arkadaşlar.
Bir çırpıda yapılan, tel tel ayrılan, kabarmalara doymayan bir açma arkadaşlar. Kesinlikle muhteşem bir tarif. Ben bu hamurumuzu beş dakika yoğuracağım arkadaşlar bu şekilde. Bir beş dakikadır yoğuruyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz hamurumuzun kıvamını. Bakın yumuşaklığını. Yumuşak bir hamur. Bu şekilde bu kıvamı tutturursanız gerçekten açmalarınız harika olur. Bakın o kadar güzel toparlandı ki hamurumuz. Bu şekilde havalandırarak, çırparak yoğurursanız leğenimizin kenarlarını alalım. Kesinlikle muhteşem bir tarif. Bakın görüyorsunuz gerçekten harika oldu. Her yerini düzeltelim. Bakın kıvamını. Yumuşak bir hamurumuz. Hamurumuzu düzeltelim. Üzerini kapatalım. on on beş dakika yeterli. Havalar sıcak olduğu için hamurumuzun mayası gelsin. Açmalarımızı bir çırpıda yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar mayamız o kadar güzel gelmiş ki. Hemen havasını alıyoruz. Leğenimizi kaldırıyoruz. Şimdi buradan dört tane eşit beze yapacağız. Hemen bir çırpıda poğaçamızı yapıyoruz arkadaşlar.
Kenara kaldırıyoruz. Bezemizi açmaya başladım. Bezemizi açmaya başladım arkadaşlar. Bakın o kadar güzel gelmiş ki mayası hamurumuzun. İnce açmanıza hiç gerek yok. Bakın bu şekilde merdaneyle de yapabilirsiniz. Belli bir büyüklüğe getirin arkadaşlar. Ben diğer bezelerimi de açtım. Şimdi oda ısısında burada yüz elli gram margarinim var. Her yerine gelecek şekilde, kesinlikle oda ısısında olsun arkadaşlar. Bu şekilde margarin e, ya da tereyağı hamurun içerisinde eridiği zaman ayrı bir lezzet veriyor hamura. Eğer unuttuysanız tavada çok hafif e, eritin, yumuşatın. Çok fazla eritmeyin. on beş dakika dışarıda kalsa eriyor, havalar sıcak olduğu için. Şimdi ikinci katımızı koyduk. Bakın üzerine bastırmayın. Kenarlarından çekiştirin. Şimdi tekrar üç kat yapacağız. Üçüncü bezemi de açtım ben, o tarafa kenara koydum. Margarinimizi her yerine gelecek şekilde bolca sürüyoruz. Şu şekilde uçlarını birleştiriyoruz. Buraya da sürüyoruz. Bu şekilde üzerine bastırmayın. Kenarlarından çekiştirin. Böyle dikdörtgen bir şekil alacak. Bu kadar yeterli.
Şimdi iki parmak genişliğinde kesiyoruz. Şurayı da düzeltelim. Şimdi arkadaşlar bakın buradan alıyoruz. Tek seferde bakın uzatalım. Uzatabildiğiniz kadar uzatın. Uçlarını birleştirelim. Şu ortadan parmağımızı takıyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde her yeri eşit olacak. Kalın olan yerleri uzatın. Şöyle içinden geçirelim. Kapatalım. Gördüğünüz gibi yağlanmış tepsimize koyalım. Bakın. Ortaları birazcık kalın oluyor. Ortalarından çekiştirin. Uçlarını birleştirelim. Bu şekilde dolayalım. Şuradan boşluktan geçirelim. Görüyorsunuz gerçekten harika. Şöyle çekiştirin. Çeviriyoruz. Kesinlikle kat kat pamuk gibi oluyor arkadaşlar açmalarımız. Şöyle kapatıyoruz. Bu şekilde devam edeceğim. Tepsimize dizelim. Bak. Bu açmaları soğutun arkadaşlar. Pişirin. Buzluğunuza kaldırın.
Dilediğiniz zaman çıkartın. Çocuklarınızın beslenmesine, çocuklarınızın okuldan geldiği saatte atıştırmaya kesinlikle harika bir lezzet. Aynı şekilde tazeliğini koruyor. Asla dışarıdan almanıza hiç gerek yok. Çok pahalı pastanelerden aldıklarımız, inanın pastanedekilerden daha lezzetli. O kadar size iddia ediyorum. Açmalarımı tepsime dizdim arkadaşlar. on dakika dinlendirdim. Tepsi mayasını aldırdım. Şimdi hemen burada iki tane yumurtamın sarısı vardı. Beyazlarını içerisine kullanmıştım. Dikkatli bir şekilde bu şekilde yumurtalarımızın sarısını üzerine sürüyoruz. İnşallah bu tarifi denersiniz, beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Öneri, önerilerinizi bekliyorum. Sizlerden destek bekliyorum. Kesinlikle muhteşem bir lezzet. Çocuklarınızın beslenmesine buzdolabına kaldırın. Aynı tazeliğini koruyor arkadaşlar. Her yerine gelecek şekilde yumurtamızın sarısını sürüyoruz. Ben susam dökeceğim. Şöyle. Çörek otu da kullanabilirsiniz. Dilerseniz hiçbir şey de kullanmayabilirsiniz. Tamamen sizin kendi damak zevkinize kalmış. Gerçekten harika oluyor. Şimdi iki yüz derece fırınımızı açtık arkadaşlar. Önceden ısıtılmış fırınımıza gönderiyoruz açmalarımızı. Açmalarımızı fırından çıkardık arkadaşlar. Şimdi üzerine margarin sürüyoruz. Kesinlikle bunu deneyin. Harika olacak. Fırından çıkar çıkmaz fırın ısısıyla hemen sürelim arkadaşlar. Gerçekten görüntüsü harika oluyor. Hemen de eriyecektir zaten.
Gördüğünüz gibi bakın muhteşem bir görüntü. Poğaçamız fırın ısısını aldı arkadaşlar. Bakın sürdüğümüz katı yağ o kadar güzel renk verdi ki kesinlikle bu şekilde deneyin. Bakın görüyorsunuz. Altı üstü harika. Gerçekten harika arkadaşlar. İnşallah denersiniz. Beğenirsiniz. Buzluğa atın bu şekilde. Bu şekilde buzluğa atın. Bir tane bir tane çıkartın arkadaşlar. Gerçekten aynı tazeliğini koruyor. Bakın kat kat. Gerçekten harika. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz arkadaşlar. Bana destek verirseniz, abone olursanız, videomu beğenirseniz çok sevinirim. Sizlerden destek bekliyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın. Kanalımda kalın arkadaşlar.